Herkese selam. Bu aralar Türkiye'de ekonomi dışında tartışılan bir konu var ki o da genellikle yılbaşı geceleri Taksim'de kutlama yapan insanları taciz eden, kendilerine tebliğ cemaati diyen sarıklı cübbeli adamlar.
Hocanın vazifesi hatırlatmak, berber tıraş eder, doktor muayene eder, hoca da hatırlatır. Hocam diyorlar gel cenaze var, gel taziye var, ölüm gelmeden hazırlanalım diyoruz inşallah.
Bizim böyle bir isteğimiz oldu mu? Doktora gidiyoruz mesela muayene olmaya. Diyoruz ki benim bir rahatsızlığım var. Doktorum muayene eder misiniz diyor. Bizim sizden hatırlatma gibi isteğimiz oldu mu? Siz şu an taciz ediyorsunuz biz bu masada otururken.
Eğer İstanbul'un Fatih semtinde hiç yaşamadıysanız bu sarıklı cübbeli adamları sadece haberlerde görmüşsünüzdür ya da bira içerken birhanede. Yani onlar bira içerken değil, siz bira içerken.
Selamünaleyküm cümleten kıymetli abilerim. Allah razı olsun. Bak müziği kıstı, Allah razı olsun. Kardeşhane baptan selamlaşıyoruz. Başka bir maksadımız yok. Allah'ım hepimize cennetini kazandırsın. Müslüman yirmi dört ayar altın gibi nerede olursa olsun selamlaşmak vazifemiz.
Uzun yıllar Fatih'te yaşamış biri olarak şunu söyleyebilirim ki bu tebliğciler Süleymaniye Camii'nin dibinde çay bile içseniz gelir sizi taciz eder. Nereden mi biliyorum? Tecrübeyle sabit. Kendine tebliğciler denen bu cemaat hakkında açık kaynaklarda bilgi bulmak pek mümkün değil ama haklarında cemaat mensuplarıyla görüşülerek yazılmış bir makale ve yabancı basına çıkan haberler var. Bu makaleden ve diğer açık kaynaklardan yola çıkarak tam günahın dibine vuracakken gelip sizi rahatsız eden bu cemaat insanları kim, başlarında kim vardır, ne yapar, ne ederler gibi bir bakalım. Günah işleme özgürlüğü demişken Metin Külünk'ü de hatırlayalım bir.
on yedi Aralık darbe girişimiyle ortaya saçılan dinleme kayıtları ve bireylerin özgürlük alanı. Bakın burada çok önemli bir ayrıntı var ıskaladığımız. Allah insana günah işleme özgürlüğü vermiştir.
Şimdi bu cemaat moda tabirle yerli ve milli değil. Hindistan'da Mevlana Muhammed İlyas Kandehlevi öncülüğünde kurulmuş varlık gayesiyle kapı kapı sokak sokak dolaşarak insanlara dinli anlatmak. Eyvallah. Şimdi bu kapı kapı dolaşma metodu son bulalı yüzyıllar oluyor ama belki cemaat üyeleri sokakta dayak yemeden önce bunu fark ederler. Neyse bin dokuz yüz yirmide Hindistan'da kurulan bu cemaat aslında dünyanın en büyük dini cemaatlerinden sayılır. Yaklaşık iki yüz ülkede faaliyet gösteriyor. Bir toplantıda beş milyon insanları bir araya getirebiliyorlar. Dünya genelinde yüz elli milyonu aşkın üyeleri olduğu tahmin ediliyor. Sayı bayağı büyük yani. Tebliğ cemaatinin Türkiye'deki faaliyetlerinden başlayıp sonra haklarında Pakistan ve Hindistan'da çıkan haberlerle devam edeceğiz. Şimdi tebliğciler Türkiye'de bin dokuz yüz ellili yıllarda faaliyet göstermeye başlıyor. Cemaatin Türkiye'deki ilk temsilcileri diyebileceğimiz iki isim var ki bunlar kendilerine davetçi de diyorlar. Bu isimler Ahmet Saruhan ve Mustafa Adıgüzel. Tebliğcilerin Türkiye'de faaliyetlerine başladığı ilk yer İstanbul Hasköy'deki arabacı alanı mevkiinde bulunan bir cami. Gel zaman git zaman derken cemaate yeni tebliğciler, yeni insanlar katılmış. Cemaat büyümeye başladıkça da kendilerine ait bir merkez inşa etme fikri ortaya çıkmış. Ve bin dokuz yüz seksen üç yılında Mescid-i Selam Camii inşa edilmiş. Bu cemaatin amacı ne diye soracak olursak belirledikleri altı konuyu insanlara sokak sokak dolaşıp anlatmak. Cemaat tebliğ sırasında tartışma yaşanmasını istemediği için tüm İslam camiasının kabul ettiği altı başlık üzerinden tebliğde bulunuyor. Bu altı başlık ise şunlar. İlk konu kelime-i tevhid.
Yani la ilahe illallah Muhammeden Resulullah demek. Ve bu konunun alt başlığında ise Allah'a ve Resulüne iman, gayba iman, kadere ve ahiret gününe iman gibi alt başlıklar var. İkinci konu namaz, üçüncü konu ilim ve zikir, dördüncü konu ikram ve ihtiramı müslimin, yani Müslümanların birbirlerine yardımda bulunmasının tavsiye edilmesi. Beşinci konu ihlas-ı niyet ve samimiyet. Özetle yaptığını Allah rızası için yapmanın öneminden bahsediliyor bu beşinci konuda. Altıncı ve sonuncu ise tebliğ. Yani insanlara dini anlatmak, uyarıda bulunmak. Yıllar içinde büyüyen cemaat şu an beş kişiden oluşan bir heyet tarafından yönetiliyor. Cemaatin başında Ömer Vanlıoğlu bulunuyor. Abdurrahim Şahin, Fevzi Pehlivan, Recep Yılmaz ve Cemal Köse cemaatin şura heyetini oluşturuyor. Şimdi çok detaya girmeden haberlerde barda eğlenirken etrafı bir anda tebliğciler sardı tarzı haberler yapılıyor ama aslında bu tebliğciler Taksim'e de Kadıköy'e de öyle kafalarına gitmiyorlar. Cemaatin merkezinden kimin nereye gideceği ve hangi konulara değineceği belirleniyor. Hatta işlerinin iyi gitmesi için merkeze toplu bir dua ediliyor. Sonrasında da tebliğciler yola dökülüyor. Tebliğciler siyasete aralarında bir mesafe koyuyor ama hayatın kendisi politik bir olgu olduğu için siyasette ilişkimiz yok demeyi çok samimi bulmuyorum açıkçası. Elbette siyasi bir görüşleri var ama siyasetle ilişki halinde olacak kadar Türkiye'de güçlü değiller. Güçlü oldukları Pakistan'da ise baya baya siyasetin içindeler. Pakistan'ın eski başbakanı Nawaz Şerif tebliğ cemaatinin üyelerinden de ve Şerif başbakan olduktan sonra bürokraside tebliğcilere yer verdi. Açık kaynaklara göre Pakistan'ın ilk kadın başbakanı Benazir Bhutto'ya darbe yapmak isteyen subaylar da yine bu tebliğ cemaati üyesi insanlardı. Ayrıca cemaatin bazı üyelerinin başta El-Kaide olmak üzere birçok terör örgütüyle bağlantısı olduğu da yine başta Pakistan olmak üzere birçok ülkenin güvenlik raporlarında yer alıyor. Siyasette ilişkimiz yok diyen tebliğcilerin faaliyetleri Özbekistan, Kazakistan gibi Orta Asya ülkelerinde yasaklandı. Buna daha sonra Suudi Arabistan'da dahil oldu. Gerekçe ise terör bağlantısı şüphesi, radikalizm, bağnazlık olarak gösterildi. Hindistan'ın Pencap eyaletinde ise tebliğcilerin üniversite kampüslerine girmesi yasaklandı. Yine aynı gerekçelerle. Cemaat üyeleri Türkiye'de alkol kullanan, eğlenen, sokakta kadınlı erkekli arkadaşlarıyla yürüyen insanları taciz etmekle haber olurken dünya çapında ise trajikomik haberlere imza attılar. İki yıl önce dünyayı kasıp kavuran korona salgını sırasında cemaatin lideri Saad Kandehlevi başta Malezya, Endonezya ve Bangladeş'ten gelen üyeleriyle birlikte büyük bir toplantı düzenledi. Hindistan'da görülen yaklaşık iki üç bin vakanın bininin tebliğcilerden olduğu fark edilmesi üzerine soruşturma başlatıldı ve cemaat lideri hakkında yapılan suçlama ise cinayet. Cemaatin ileri gelenlerinden Tarık Cemil koronavirüsünün Tanrı'nın bir azabı olduğunu ve nedeninin ise açık giyinen kadınlar olduğunu söyledi. Bu söylem bize çok yabancı değil. Türkiye'de de böyle insanlar, böyle kendine imam, hacı hoca diyen insanlar var. Özetle saray üstüne saray inşa edenlere, evine dört beş maaş birden alanlara değil, gariban halka sokakta tebliğde bulunan bir cemaat. Ama benim bu cemaat üyelerine tavsiyem ki dinliyorlarsa bu videoyu, Bir kere metodunuz yanlış. Sokak sokak dolaşarak insanları taciz ediyorsunuz. Hatta taciz değil, tecavüz ediyorsunuz. Böyle bir tebliğ metodu olmaz. Bir şeyi tebliğ edecekseniz, hakkı ve hakikati söylemek gibi bir derdiniz varsa bira içen insanlara, eğlenen insanlara değil, gidin saray üstüne saray inşa edenlerine, evine dört beş maaş birden alan bürokratlara tebliğde bulunun. Gariban halka değil. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Defolun ya. Yürü lan. Allah razı olsun. Defolun.